Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, piramit üç çarpı üçü çözeceğim. E, bir yandan belki anlatabilirim. Önce bir size göstereyim. Ondan sonra anlatacağım arkadaşlar. E, şimdi gördüğünüz gibi bu bozuk bir Rubik küp. Tabii kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi mavi mavi mavi. Burada bir tane mavi olacak. Mavi. Şimdi e, e, şimdi şimdi e, bunu hani buraya getireceğiz ya. Bunun için bunu uygulamamız lazım. E, nasıl göstereyim? Bunu buraya çekeceğiz. Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bakın burası oraya geldi. Şimdi bunu e, geri kalanda yapacağım. Buraya geldi. Şimdi e, burada iki tane şey oldu ya böyle. Bunu böyle yapıyoruz başta. Sonra böyle yapıyoruz. Rubik küpümüz bitti. Ama böyle bir durum da olabilir. Ay yanlışlıkla şöyle yaptım. Böyle bir durum da olabilir aslında. Bu nadir geliyor size belki. Bunu çözmek için bunu e, dört kez yapmak lazım.
Aa.
Bunu bir gösterdim bir kez. Şimdi e, size gösterdim bunu, bir de anlatarak yapacağım. E, ama anlatarak yapmayacağım. Şaka yaptım ve bay bay.